Mikromobilite alanında yurt dışına açılan ilk şirket Binbin oldu. Elektrikli scooter kiralama şirketi Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri Anonim Şirketi, 2019 yılında kuruldu. Çevreci, ekonomik ve eğlenceli çözümler ile Türkiye genelinde 14 farklı şehirde 1,5 milyondan fazla kullanıcıya hizmet sunan Binbin, ilk yurt dışı yatırımını Bulgaristan'a yaptı. Global ve yerel mikromobilite oyuncularının yer aldığı Bulgaristan pazarına 1000 adet yeni scooterla giren Binbin, operasyon ve müşteri hizmetlerindeki tecrübesiyle Sofyalı kullanıcılara hizmet vermeye başladı. Binbin, mikromobilite sektöründe lider bir marka olan Segway'in cihazlarıyla girdiği Bulgaristan pazarına yeni bir soluk getirdi. Nüfusundan coğrafi özelliklerine, toplu taşıma imkanlarından kullanıcı eğilimlerine pek çok kriter Sofya'ya yatırım yapılmasında etkili oldu. Aynı kriterler doğrultusunda farklı şehirlerle yeni yatırımlar hayata geçirilecek. Binbin araçlarının yıl sonuna kadar yurt dışında 15 şehirde olması hedefleniyor. Binbin, kullanıcıların ya da üçüncü kişilerin belli sayıda aracı şarj edip kazanç sağlayabileceği farklı modelleri devreye almayı planlıyor. Halen yurt dışından temin edilen araçları kendi bağlantı cihazlarıyla kullanan Binbin, yerli scooter üretme konusunda da çalışmalar yapıyor. Şirket, 2-3 yıl içinde 30 bin yerli scooter sayısına ulaşmayı hedefliyor.